Şu anda Isparta'nın Andık bölgesinde,
Andık bölgesinin biraz ilerisindeyiz galiba, değil mi?
aynı orman tarafında.
Yani türbeye giden yolun aşağısından gidiyoruz biz şu anda.
Aynen.
Oraya gittik, şimdi dönüş yolundayız şimdi.
Şu anda ormana girmek yasaktır levhalarının olduğu bir yerdeyiz.
Evet. O ormana girmek yasak olduğu için biz buradan devam ediyoruz.
Yoldan devam ediyoruz.
Yoldan devam ediyoruz yani.
İleride bir dere vardı. Dereden geçemeyeceğimiz için, araç su olmadığı için.
Hı. Burası sanırım Gölcük'e gidiyormuş sanırım. Ama biz göremedik.
Olabilir bilmiyorum.
Yani yol kapalıydı çünkü su vardı. Geçemezdik oradan.
Derenin üstünden geçmen lazım arabayla. Gölcük'e gitmek için.
Yani şey, güzel bir araba olsaydı mesela, şöyle yüksek bir araba olsaydı geçerdik ama bakalım belli olmaz.
Yani inşallah olur ileride.
Askeri araç olsaydı mesela.
Yani askeri araç olsaydı olabilir.
<laughs> Aynen.
Evet.
Ama yollar güzel yani. Manzara da güzel.
Yani evet. O yollar güzel.
Biz şuraya geçelim işte bak. Şurası soldama yeri var. Karşıda. Çok da hakikaten uzaklaşmışız değil mi yani?
Oğlum ne kadar uzaklaşmış lan. Zaten yavaş yavaş gittiğimizden dolayı.
Evet. Acelemiz yok ya, yavaş yavaş böyle.
Aracımız Clio Sembol 2 1.5 dizel.
Hı. Evet.
Onun da bilgisini vereyim.
Şoförümüz Osman Can ve yanında Osman Yıldırım var.
Osman Yıldırım ziyaretinde mesela burada.
Evet.
Şuradan biraz da geniş almak lazım çünkü
Evet, çünkü dereyi geçmek lazım. Mantar da çıkmış galiba. Mantar mı bu?
bunlar mantar değil.
Ne bu yol kenarındakiler? Solda duranlar.
Onlar otlar, herhangi yabani otlar.
Ot mu? Evet, mantar.
Öyle yavaştan yaklaşıyoruz yerleşim yerine.
Evet yani burası çok...
Aslında yerleşim yeri bile aslında yüksek bir yerde ama
Evet, Isparta'ya göre çok yüksek bir yerdeyiz galiba şu anda. Merkeze göre.
muhtemelen.
Rakımı yükselttik bayağı.
En az 700-800 var merkezden.
Evet, daha soğuk bir yerdeyiz. Gerçekten. Karşıdan bak araba geliyor ama bizim buraya mı geliyor acaba?
İnşallah buraya gelmiyordur.
İnşallah gelmez de çok sık.
<laughs>
Ben hızlı git bari az bir şey de ona karşılaşmayalım bari.
Yok, hızlı gitmeyelim bence çünkü araçta 4 mevsim Goodyear lastik var.
Yollar da sıkıntılı. Evet, o yüzden <laughs> artık şansa artık.
Onun da bilgisini vereyim.
Çünkü burada iki aracın geçmesi imkansızdan da imkansız gibi bir şey yani.
Gelirse yanaşırız ya da o yanaşır, bilmiyorum yani. Yaparız bir şekilde geçeriz.
Yani artık bakalım. Şöyle bayağı yaşadık ama işte burada
İşte burada denk gelmiyor. En dar yerlere denk gelir yani o da.
okey, o şu an bizim şansımız artık.
Yani.
Ama şu an temiz gibi yollar.
Çok temiz. Yollarımız çok temiz. Her hafta mesela böyle bir video atacağız artık.
Evet, her hafta geleceğiz böyle. Isparta'nın bilinmeyen yerlerine.
İleride artık gündemin konularını mı alırız? Mesela en son Bolu'daki yangın hakkında ne düşünüyorsun Osman? İhmaller zinciri hakkında.
<laughs> Yani bence o ahşap bir otelmiş zaten. Bir ahşap otelde ne bileyim yani güvenlikten daha fazla alınması lazımdı.
Bence yangın merdiveni içeride olmaz mı asla?
Yangın merdiveni yokmuş zaten galiba değil mi yangın?
Yok, varmış yangın merdiveni ama içerideymiş ve iki tane diyorlar, bir tane varmış.
İçeride miymiş yangın? Yani içeride olan yangın merdiveninin kime ne faydası var yani?
O zaten duman yani şey etkisi olur. Yani baca gibi.
Alarm sistemi çalışmamış orada mesela. Millet evet.
Alarm sistemini sigaradan dolayı kapatmışlar.
Sigara içenler için ötmesin diye bakmışlar.
Yani sigara içmiyorum, içerim yani içilmesini tavsiye etmiyorum.
Bir de bu yangın gece olduğu için yani millet uyuyor yani. Alarm olsa belki daha erken uyanıp millet çıkacak şeyden.
Bir ihtimal.
Yani. Bir sürü ihmal kardeş işte.
Muhtemelen şey de yokmuş herhalde.
Ne?
Hani
Yangın tüpü ne gibi?
yangın tüpü varmış. Yangın tüpünden tampon almışlar ama hani üstten fışkiyeli var ya.
Hı. He, odalar da yokmuş değil mi? Değil mi o?
Aynen onlar yokmuş odalarda.
He, oda olması lazım aslında o fışkiyeli şeyden.
Bence de. Hatta mesela Avrupa'da o evlerde bile var o sistem.
Yani.
Garip.
Her evde bile yangın şeyi varken otelde niye yoksa anlamadık yani.
Evet, yangın merdiveni her evde var neredeyse.
Yani hakikaten.
Ve 2500 kişilik bir otelmiş galiba, tam bilmiyorum ama yanlış da olmasın.
2500 mesela şöyle düşün. O gün otelde yaklaşık 200 kişi yani.
Aynen. Üçte biri ölmüş. 2500 kişi olduğunu düşün. Of, faciaya bak.
Gecelik onlar 30 bin alıyormuş. 200 çarpı 30 bin kaç yapıyor? 6 milyon yapıyor gecelik kazandıkları onların.
200 çarpı 30 bin yapar, 6 milyon yapar.
6 milyon galiba sanırım yani. Gecelik 6 milyon kazanan bir otelin böyle şey yapmaması biraz garip bence. Değişik ne diyeyim yani. Oh. Yaklaştık değil mi merkeze yani böyle?
Yaklaştık.
Yavaş yavaş sağ salim geldik galiba ya. Güzel. Heh, geldik.
Heh.
Millet dolduruyor mesela.
Aslında burası da merkez değil ama merkeze yakın.
Yani işte.
Biraz.
Buralar çok kalabalık oldu çünkü çok sular kirli olunca millet su doldurmaya geliyor buraya.
Isparta'nın suları bu aralar sıkıntılı. Eğirdir Gölü'ndeki su çekildiği için dipteki şeyi kaldırıyor, toprağı.
Evet. Hı.
O yüzden bulanık akıyor mesela şu anda.
Hı.
Isparta'daki suyun %70'i Eğirdir'den, %30'u da bizim geldiğimiz bu bölgeden geliyor.
Evet.
Hatta size şöyle göstereyim.
Göster bakıyorum.
Şelaleyi göstereyim.
Şelaleden su akıyor mesela.
Şöyle gösterdiğim zaman.
Yani dün gittiğimiz barajdan da su geliyormuş galiba Isparta'ya. Dün gittiğimiz neydi o evet oradan su geliyormuş şeylere.
Ha, ha, Darı Deresi Barajı. O bazı mahallelere geliyor.
Çeşme suyu olarak.
Dere Vatan Dere Mahallesi ve bu bölgeye yakın mahallelere %30'una buradan, %70 Eğirdir'den, Ayazmana tarafında da %30'u o Darı Deresi tarafından, %70 Eğirdir'den.
Hmm. Hı hı. En iyisi buradaki yani. Burada yaşayanlar en iyi yaşıyor su. Yani.
Yani Eğirdir yine de kirletiyor ama şeyde %70 olduğu için.
Evet. Ama ne bileyim ben burada yaşamak istemezdim. Yani çok ilkel bir burası. Ne bileyim.
Aşağıda sufra var. Görünüyor mu kameradan? Görünüyor biraz.
Bezirgan sofrası.
Evet, sufra.
Oğlum yavaş yavaş oğlum, ne?
Ama bunlar dur ya.
Bu ne yapıyor ya? Senin ananı...
Allah az daha çiziyordu hakikaten.
Hayır reis, yani ben böyle yavaş yavaş gidiyorum. Hani genişten alıyorum, adam üstümüze çıkacak ya.
O ne hızlı gidiyor. Hakikaten. Hediye un fabrikası var ileride. Görünür belki kamerada.
O Isparta'nın en eski un fabrikası galiba, öyle biliyorum ben.
Evet.
Yanlış da olabilir, emin değilim.
Un fabrikası. Allah.
Gölcük Tabiat Parkı alanı galiba burası.
Evet. Hı, evet.
Burada ağaç kesmek, avlanmak, her şey yasak.
Her şey yasak burada. Mangal ve yasaktır burada.
Mangal bile yasak bazı şeylerde, mevsimlerde.
Gerçi Anık Deresi'nde keşke mangal serbest olsaydı Anık Deresi'nde. Millet yapardı aslında.
Bilmiyorum tam da.
Gökçe'de serbest ama Anık Deresi'nde.
Yok, burası şey ya. Yani Gökçay'da öyle olmaz da.
Evet, park gibi bir yer olduğu için.
Gökçay'da bir sıkıntı olmaz ama burası ormana baktığı için arkası bir kıvılcım olsa tamam.
Evet. Evet, olabilir yani çok fazla ağaç var burada. Evet, her
Zaten burası zaten çam ormanları. Genelde kozalak bir sıçrasa zaten sıkıntı oluyor.
şey gider yani. Burada yurt var galiba, yurt var değil mi şuralarda?
Ama tam bir bilgim yok.
Değil mi yani şurası mıydı?
O konu hakkında tam bilgim yok.
Hı hı.
Evet, şu anda zaten şehir merkezine çok az bir şeyimiz kaldı.
Evet.
Şu anda Isparta'nın ormana yakın en yakın mahallesi herhalde burası.
Hı hı. Bence de yani evet.
Dere Mahallesi.
Dere Mahallesi. Evet. Adam şey bekliyor bize. Suya gelmiş galiba. Biz sıkıştık galiba. Adam
Geçen geldiğimizde de böyle bir şey yaşamıştık.
burada çok Hı hı.
Aynı yerde, hatırlıyorsun Osman.
Çok sıkıntı burası ya. Yani iki araçın geçmesi aynı anda çok zor yani.
Ya madem böyle bir yer yapıyorsunuz, bari yolunu geniş yapın.
Ne bileyim ya da ne bileyim girmek yasak değil mi? Ne bileyim ya bir tek.
Tek yön ol ya da tek yön olsa nasıl olacak?
Evet, tek yön olmasa o da biraz.
Olmaz bence tek.
Otobüs gelse mesela şuraya girse girmez herhalde zaten.
Bu otobüs durağı da vardı bu arada, baksana.
Otobüs buradan dönüyordu galiba şuraya bence. Buraya girmiyordur.
Biz de şöyle bir gidelim.
Evet. Öyle gidelim bakalım. Evet, fabrikamıza geldik.
Burada akan bir dere olduğu için burası eskiden değirmendi galiba.
Ha.
Şu anda fabrika. O yüzden bayağı eski yani.
Zaten fabrikanın yazısına baksan çok eski olduğu belli bence yani şöyle ne bileyim renginden mi?
Eski fontla yazılmış değil mi?
Evet yani, evet yani belli yani eski bir yapı oldu.
Burası fabrika çıkışı vesaire.
Evet. Mesela tır yıkıyor adamlar bunları. Burada çok fazla bakkal var. Eski bakkallardan çok fazla var. Ama aç mesela evet, kapalı hepsi.
Eski bakkal yani hiçbir açık değil ama. Artık üç haneli marketler çoğaldığından dolayı.
Gerçi burada onlardan yok gerçi. Baksana yani ne
Burada yok ama herkesin altında araba, motor ve herhangi bir taşıt olduğu için.
Evet yani hepsi de var.
Osmanlı Dere Un Fabrikası.
Dere Un fabrikası da burada herhalde. Biri Hediye Un, biri Dere Un.
Yani evet.
Bunlar rakip galiba. Tam emin değilim de.
Olabilir. Evet.
Belki de sahibi aynıdır.
Hiç belli olmaz belki, değil mi?
<laughs> Olamaz.
Olabilir.
Adam ikisini de almıştır.
Niyetten. Rakip gibi gözüküp belki ikisinin satışını arttıracak belki.
Yani. Haftaya açacağımız videoda da Darı Deresi tarafına gideriz.
Evet, oradaki barış çekeriz ben.
Buradaki evler mesela çok güzel.
Yani bence yani güzel gibi.
Adam çiftlik gibi yapmış evi.
Burası köy gibi yani ne bileyim bence. Isparta'nın şeyini sevmeyenler evet.
Kalabalık sevmeyen buraya gelebilir yani.
Buraya gelip burada bir ev alıp mesela yaşayabilir. Köy hayatı yaşamak isteyen varsa.
Burası zaten evet.
Şuradan geçelim değil mi bence?
Aynen burası Gökçe'ye iniyor. Isparta'nın tek mesire...
Evet.
Ha pardon. İki tane var galiba mesirelik alanı.
Ayazmana ve Gökçe mi?
Aynen merkezde iki tane var. Diğerleri Gölcük vesaire diye devam ediyor.
Gölcük, Eğirdir abi. İkisi yakın olarak.
Yani Gölcük, Eğirdir. Hatta altında bir yerde açılmıştı bu Gölcük'ün. Neresiydi? Unutmuşum adını.
Gölcük'e giriş pahalı değil mi? Değil mi bir de?
Gölcük'e giriş paralı.
Evet. Aha. Tüm ekip. <laughs>
Evet. Şurası Etnografya Müzesi.
Evet, ben müzeye hiç girmedim. Giresim de yok gerçi. Ne bileyim yani. Halı müzesi herhalde.
Ya ben girdim.
<laughs>
Girmez o yok. Yok öyle değil tabii ki.
Çok güzel bir yer değil mi burası?
Kültürel şeylere saygımız var ama benim pek dikkatimi çekmedi, ilgimi çekmedi.
Yani güzel görünüyor dışarı ama çok boş gibi sanki, ne bileyim.
Herkesin ilgisini çekecek diye bir şey yok. Yani o yeni bir yapı.
Vaktim kalmadı. Kesemedim açıkçası buraya gelerek.
Mesela buradaki bu binalar boş mesela, neden acaba? O kadar para harcanıyor.
Alıcısı yok mesela. Ne bileyim ya da hiçbir şey.
Yo bu alıcı değil, bu belediyenin zaten burası.
Belediyenin yeri mi burası? Ne peki burası?
Burası belediyenin yeri, hiç bilmiyorum yani.
Ne var bunun içinde yani, hiçbir şey yok.
Onu bilmiyorum işte hiç.
İhale salonunda tamamlamadım mı acaba?
Yok tamamlanmış yani, asansör bile var yani, baksana sadece içinde asansör yok.
Hakikaten. Güzel bir yere benziyor ama.
Yani boşuna para.
Evet.
Boşuna para yani.
Boşuna para çıkmaz. Yani merkeze geldik şu anda. Çarşıya da yakınız.
Yani gerçekten eğer şey olsa sıkıntı yok.
Evet.
Burası da Gökçay yolu burası da.
Tekrar mı geleceğiz Gökçe'ye?
Yok, döneceğim ileride, buna dönüş yok.
Evet, öyle.
Buna bu kalabalık ne peki?
Evet. Yani mangal yapmaya geldi acaba dönelim.
Bu yağmurda mangal mı olur?
Evet, gitti. Eskiden burası ev yoktu. Yaptılar yavaş yavaş evleri.
Yani Isparta büyüyor ya nüfus.
Evet, büyüyor. Nüfus artışı olduğu için.
Isparta zaten genelde öğrenci ve memur kesimi.
Evet. Biz de öğrenci kesimiyiz.
Öğrenci ve Isparta'nın yerli kesimi.
Evet.
Evet, Gökçe'ye doğru gidecek bu evler yavaş yavaş.
Gökçe'de yaparlar ev ya.
Buradan dönelim.
Hı hı.
Buranın manzarası güzeldir ama bu evlerin mesela.
Evet, burası güzel gibi. Hop, pardon. Yani yazın burada mangal kokusu burada iniyor yani mangal kokusu. Herkesin geldiği için yani.
Tabii tabii, mangal kokusu niye?
Evet yani. Mesela can çeker yani aslında ama ne bileyim alışıyorlar yavaş yavaş.
Ya da her gün mangal yapıyorlar olabilir.
<laughs> Yani biliyorum artık. <laughs>
Videomuz kaç dakika oldu?
15 dakika olmuş, yeter mi?
Yeterli. Bu kadar. Zaten Isparta Gökçay Kavşağı.
Evet, herkesin bildiği yer buralar.
Geldik yani buraya artık.
Bakalım bir sonraki videoda görüşürüz bakalım.